Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> en son ya sen sizce bu kata da <laughs> hemen konu değişti ha. Sizce bu kata da tuvalet yapmalı mıyım ya? Düşündüm de. Ne bileyim gerekli mi diye düşündüm aslında. Değişiyor. Çok iyi. Gerçi biraz şaşırmamam lazım ama. Buraya da tuvalet yapmak biraz saçma olur. Aslında buraya yapabilirim. Fakat bilmiyorum ya. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Burayı değiştireceğim. Burayı iki kişilik bir oda yapacağım. Burayı tuvalet yapacağım. Burayı da Çilek'in odasını yapacağım. Ya kararım şu şekilde te- değişti. Çünkü bu kata da tuvalet yapmak istedim. Hemen burayı boşaltayım. Ve bu kadar büyük bir odada yani iki kişi yaşamalı bence diye düşünüyorum. İki kişi yaşamalı mı dedim ben az önce? İki kişi kalmalı arkadaşlar. Yaşamalı nereden çıktı? Evet, boşalttım. Duvar kağıtları kağıdı bu şekilde durabilir. Şimdi şuraya bir perde koyalım. Daha fazla aşağı gelmiyor. Tamam. Ee, şimdi yatağa geçeceğim. Ranza koyacağım. Bence güzel olacak. Evet. Güzel. Ee, sonra tabii ki de tablo koyacağım. Yani başka ne <laughs> koyabilirim zaten. Bundan koymuş muydum ben? Evet, salona koydum. Buraya bundan koyabilirim. Başka ne koyabilirim? Neyse, başka bir şey koymaya gerek yok. Bu tablo yeterli. Ee, şimdi tabii ki de kızların dolaplarını koyacağım. Dolaplar burada duracak. Emin misin Hira? Eminim. <laughs> Kendimle konuşuyorum yine. Şuraya koyacağım. Bu dolabı, bu dolabı da buraya koyacağım. Sonra hı, şöyle yapalım biraz daha. Evet. <clears throat> Sonra dolap dolapların arasına şöyle şunlardan koyacağım. Çünkü kıyafetleri çok fazla olduğu için e, asabilirler bence. Ve tabii en üstte de hmm, bundan koyacağım. Çantalarını vesaire koyabilsinler diye. Tabii biraz daha ortalayabilseydim keşke. Şu perdeler, ay şuradaki cam çok canım sıktı. Neyse, bunu şimdi buraya koymayacağım. Şuraya bir yere çalışma masalarını koyayım ilk önce.
Çalış. Çalış. Ma masaları. Çok fazla çalışma masalarında takılmıyorlar aslında ama yine de ben koyayım. Eee, em, <laughs> bundan koyacağım. Bir tane de bundan koyalım. Evet. Ya bence çok güzel oluyor bu şekilde. Ya ben beğeniyorum böyle iki kişilik odaları yap. Ya sanki ben iki kişilik odaları daha iyi yapıyorum gibime geliyor aslında. Ya size de böyle <laughs> geliyor mu? Yani bence öyle. Şimdi arkadaşlar böyle devam ediyor. Çalışma masalarını değiştirdim. Şimdi bir karar değiştirebilirim. Çünkü bir önceki haliyle de bir bakacağım da. Arkadaşlar videoyu başlatınca bir değiştiresim geldi ya. Neden bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok neden böyle bir hissin geldiğini. Şöyle yani değiştiresim geldi. Çok yani ne bileyim kötü olacağını bildiğim halde değiştiresim geldi. Uf. Ama değiştirirsem çok kötü olacak. Onu da bir kesinleşmek istiyorum. Neyse yine de bir bakalım. Şöyle. Sizce böyle güzel mi? Ya bence çok şey durdu yani. Hep de ya anlatabiliyor muyum? O odunun şeyi var ya. Ya böyle bence daha eee, nasıl diyeyim? Şey durdu. Eee, daha böyle güzel. Ne denir? Ha, daha lüks durdu. Bence böyle daha iyi. Neyse şuraya bir şey yapacaktım. Şunu biraz şuraya çekelim. Tamam. Şuraya bir şey yapacaktım. Ee, oraya hem. Arkadaşlar oraya kol- koltuk koyacağım. Hangi koltuktan koysam bilemedim. Bilemedim. Şunu koymayacağım. Bunu çünkü şeye koyacağım. Yandaki yere. Yani şuraya koyacağım. Var zaten. Odanın içinde de durması iyi olurdu aslında ama. Yok, koymayacağım. Bundan koyacağım. Tabii iki kişi yaşadığı için bunu koyamam. Küçük koltuklar vardı. Dur, nerede onlar? Evet. Ya çok da mavi olmasını istemiyorum. Evin konsepti bu biliyorum ama ya sonuçta kızlar onlar yani. Ve arkadaşlar kızların odası bu şekilde oldu. Şimdi tuvaleti en son yapacağım. Çileğin odasına geçelim. Çileğin odası için ayrı bir heyecanlıyım çünkü Çileğin odası kızların odasından daha güzel olacak. Bunu adım gibi eminim. Dur biraz daha tablo eklemeye karar verdim. Şundan ekleyeceğim şuraya. Sonra şuraya da şundan ekleyelim. Tablolar olayı güzelleştiriyor bana. Yani bana güvenebilirsiniz.
Evet, şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi Çileğin odasına geçeceğim dediğim gibi ama ilk önce duvar kağıtlarını ayarlayıp geliyorum. Duvar kağıtlarını ayarladım. Şimdi e, yatağı falan koyacağım. Çileği üç yaşında yaptım arkadaşlar. <laughs> Bir an bir vazgeçtim ya. O, o kadar da küçük olmasını istemiyorum Çileğin aslında. Tamam. Böyle bir yatağı olsun. Sonra yatağın altında küçük bir masası olsun. O kadar da küçük olmasın. <laughs> Ee, bundan olabilir. Hı. Yok, tamam, öbürküsüydü. Hı, evet. Buraya bir sandalye koyacağım. Bir dakika. Hmm, yine ışık koymayı unutmuşum. En son hangi filmi seyrettin? Ben var mıydım içinde sevgilim? Ben de sos kuzuydum hikayenin. Sen de prensip romantik komedimin. Öyle miydi? Sen de prens romantik. Neyse, ben ne diyorum ya, neyse hadi. Böyle oldu. Işıkları da koydum. Şimdi Çileğin odasına devam edelim. Böyle bir masa koymaya karar verdim. Bence daha güzel duruyor. Evet. Şöyle de bir yılbaşı ağacı. Ama yok, onu koymaktan vazgeçtim. Şunu koyacağım. Evet, masa çok tatlı durmuyor mu şu an bile? Yani şu an bile o kadar güzel duruyor ki. Şundan koyacağım. Yok ya. O kadar pembeye mavi yakışmadı şimdi. Yok yani bir bitki koymayalım o zaman. Ee, ışık süslerinden koyalım birazcık daha. Mesela bu. Ama oraya yakışmadı şimdi. Arkadaşlar, şimdi bu şekilde gidiyor. Bence güzel gidiyor. Yani ben açıkçası çok beğendim. Yani çok beğeniyorum. Beğenerek yapıyorum şu anda. Tabii bu tabloyu koyamamak bütün şeyimi bozdu. Ama her neyse. Her neyse. Ha, bunu buraya koyup bunu buraya koyacağım. Aynen. Şimdi e, başka ne koyabilirim? Çileğin odasını hatır... Sandık koyacağım. Kesinlikle sandık koyacağım. E, bu şey e, sandık olayını çok düşündüm. Şu sandıktan koymak istiyorum. Çileğin oyuncaklarını koymak için. Ya bunu çok düşündüm aslında. Çok kötü olabilir falan da diye düşündüm. Şunu koyacağım, vazgeçtim. Ama güzel olacağına karar vermiştim. Yani karar vermiştim ama şu an bir gözüme yine kötü geldi. Allah'ım, ben niye bu kadar kararsızım ya Rabbi. Yanlarına çiçek falan koysam acaba fikrim değişebilir mi? Bir deneyelim.
Çok değişti şu an fikrim ya. Acayip değişti. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Şundan koysam, bunun üstüne koysam belki güzel olabilir. Onun üzerine nasıl koyacağım acaba? Hı. Şöyle koyabilirim mesela. Ya arkasına bunu koymaya gerek yok aslında. Tamam. Böyle güzel durdu. Bu daha güzel. Evet, ışık koyacağım bir de. Hmm, Bundan koyacağım. Bir de bundan koyacağım. Tamam. Başka ne koyabilirim ki? Bence bu kadar yeterli. Bir tane daha halı koyalım da. Ha, iki dakikalığına içeri geçtim de neyse. Şimdi balkonu yapalım. E, balkonda şey yapacağım. Bundan koymak istiyorum ama öbür yere de koyacağım işte. Ama çok istiyorum. Tamam, bir tane buraya koyalım. Sonra e, bitki koyacağım. Ça- tabii ki çok bitki koymak istiyorum. Şöyle daha iyi. Bundan koyacağım. Böyle iyi. Bundan koyacağım. Hı. Ve e, bir dakika. Böyle gidiyor arkadaşlar. Şunu değiştireceğim. Hmm, bence güzel olacak. Ve oluyor da. Ya başka ne ekleyebilirim diye düşünüyorum da. Uf, sinek git ya. Başka ne ekleyebilirim bilmiyorum aslında ya. Bir dolaplara bakacağım. Dolaplardan güzel bir şey bulursun. Şunu koyabilirim. Bence gayet şık olacak. Mhm. Şundan da koyalım. Gayet iyi. Uf. Sinek git. Neyse. Böyle değiştirdim anladığınız üzere. Ee, bence iyi oldu. Tamamdır. Çileğin odası da gayet iyi ve hazır şekilde. Şimdi de gayet Uf. Balkona halı koymak biraz şey olduğu için yani ne bileyim yani bir sa- biraz saçma geldi, o yüzden değiştirdim. Hadi halı koymadım. Pembe bir şeyler eklemem lazım balkona aslında.
Ama pembe bilmiyorum yani bir şey kalmadı. Bu şekilde oldu. Artık Çileğin odası da bitti. Bu arada arkadaşlar e, sal- salona inip bazı değişiklikler yapacağım. Yani onu diyeyim dedim şimdiden. Bu sefer ya ne yapsam bilemedim, bir dakika. Hı. Önceki balkonu nasıl yapmıştım? Neyse, bu balkon şu ay balkon mu dedim ben? Bu tuvalet şu an daha geniş. O yüzden daha iyi şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Ama bunu koymayacağım. Bu aşırı yer kaplıyor ve çok kötü duruyor. Artık ona karar verdim yani. Şunu koyalım. Ve başka ha şunu koyabiliriz ama şeyle aynı olur. Şunu koyalım. Yok, bu da olmadı. Şunu koyabiliriz. Artık bunda kesinleşelim. Bunu koyalım. Tamam. Duvar kağıdını bu şekilde yaptım. Yani değiştirdim. Hmm, bundan koyacağım ama bir dakika. Tamam. Ee, bu, bu, bu bundan koyacağım, evet. Artık fark ettiyseniz hiçbir tuvalette ayna koymuyorum. Çünkü yer kaplıyorlar artık. Yani onu fark ettim. Aynayı da kullanmıyorum bir de. Oo, işte bu görüntüyü vermek istiyordum. Wow, çok güzel durdu. Tam zengin <laughs> tuvaleti oldu bura. Bunun altının arkasına ar, ar, ay, her şey karıştı. Arkasında askılık yapacağım. Yani dur, şundan koyacağım iki tane. Ya da bir tane mi koysam? Evet, bir tane koymaya yer var çünkü. Tam bunu asmak için yani. Burayı buraları dol nasıl dolduracağım? Buralar nasıl dolacak? Bana bir açıklama yapın lütfen. Buralar dolmaz ki. Hani imkanı yok. Şunu koyalım. Ya buraları bir doldurmaya çalışıp geleyim şuraya. Doluyormuş. <laughs> Yani gerçekten arkadaşlar hiç dolacağını düşünmüyordum ama yani keşke düşünseymişim. Şuraya da bir çamaşır makinesi koyacağım tabii ki de. Ve küçük bir tuvalet halısı. Evet. Gayet şık ve güzel oldu. Şimdi geçelim, yani çıkalım buradan. Evin son yerine geldik. <laughs> Gerçekten bu an bu anı çok sabırsızlıkla bekliyordum. Yani ciddi değilim tabii ki de ama bekliyordum yani.
Bundan koyacağım. Sonra buraya oturma odası yapacağım. Küçük bir oturma odası aslında. Böyle teras odur oturma odası gibi bir şey olacak. Şundan koyalım. Fark ettiyseniz arkadaşlar Çileğin balkonda ondan koymadım. Çünkü buraya koyacaktım. Ya zaten buraya koyacağımı söylemiştim ama Çileğin odasına da koysam olur demiştim. Sonradan vazgeçtim ama bunu söylemedim muhtemelen. Ee, bundan koyacağım. Koyacağım. Evet. Şimdi bir ışık. Buraya da bir ışık. Tamam. Biraz daha bitki koymayacağım. Bir halı. Tamam, burası da mükemmel oldu. Şuranın duvar kağıdını değiştirelim. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar şu asansörlerin içine bir şey koyamıyorum ya. Ya tabii bunu koyamam, o kadar da değil de yani. Hiçbir çiçek bile koyamıyorum bakın. Ya normalde ben çoğu Toca Boca videosunda koyduklarını görüyorum. Ama yani koyulmuyor. Ha, bu koyun konuluyormuş. Aa, konuluyor. Ama işte böyle küçük çiçekler de bir konulsun yani bir zahmet. Ya ben koltuk falan ya en azından sandalye koymak istiyorum. Bakın sandalye bile girmiyor ve bu benim çok sinirimi bozuyor. Neyse, öbür Toca Boca oynayıcıları hileli oynadıkları için mi yoksa oluyor diyeceğim de ne bileyim. Tamam arkadaşlar, biz ben bu katı tamamen göstermek istiyorum. Çileğin mükemmel pembe odası. Mükemmel bir tuvalet. Kızların odası. Kızların odası hakkında bir şey demek istiyorum ki. Şu dolaplar değişecek. <laughs> Ya ben niye sürekli bir şey değiştiriyorum ya? Dakika geçti o. Kızların odası da bu şekilde değil. Ve arkadaşlar evi sonunda bitirdik. Artık bu evde diziler gelecek. Umarım evi beğenmişsinizdir. Beğenmeyenler için de lütfen e, beğenmediğiniz yerleri ve başka nasıl şeyler yapabileceğimi e, lütfen yorumlarda belirtebilir misiniz? Bir de abone olursanız çok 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 sevinirim. Biliyorsunuz ki artık ki yeni hedefimiz iki bin ve iki bin olsam yani olmak istiyorum açıkçası ve sizin için de bu kadar çok video çekiyorum. Lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Görüşürüz.